Ve dostlarımızın bayramını canı yürekten kutluyor. Cenab-ı Allah'tan sağlık, afiyet ve mutlu yarınlar diliyorum. Bayramlar eğlenme, gülme günüdür. Bayramlar hediye verme günüdür. Bayramlar gönüller alma günüdür. Dostlar bayramınız mübarek olsun. Toplanırız yakınlardan, Irak'tan. Dostlarımız kurtulurlar meraktan. Dilekler dileriz yüce felekten. Dostlar bayramınız mübarek olsun. Bayramlar sevinç ve sürur günüdür. Bayramlar müminin kalbini eritir. Nedim kardeşiniz sizden biridir. Dostlar bayramınız mübarek olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Sağ olun, var olun efendim.